Allah, hediyem geldi.
İşte ortopedi diye, ortopedi diye mesela
Bu arada niye gece geldi anlamıyorum. Bilmiyorum. Aha, hediyem burada.
نه
Telefonu alayım yok ben. Aha, hediyem gelmiş.
Yok kanka vurulmadı. Allah'ım ya.
Çok güzel. Ekran niye karardı?
خدا با مالو تلفن مالو برکی عملتن روز گردی و
Dur açayım hediyemi. Bunun pili yok ya galiba.
گلی گلی اوشو زمان می‌کنن از تلفن بود وقت آنجا آد که مکتب başlamış bir telefon bu kadar bir sürü kitap dönüyor da ne
Ee? Aha dönüyor. Oğlum bunun pili çok az ya.
بس
Bunun şeyini mi açsak? Bu arada arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Umarım abone ol olmuşsunuzdur.
Ben de işim için
Bu arada e, yarın, yarın annemin doğum günü, yani annemin doğum günü için böyle hediye yaptım. Heylikle. İşte yarın da annemin video, annemin doğum günü videosunda gelmek istiyorsanız abone olun. Hadi bekleriz. Siz abone olursanız da o zaman şey video gelmez. O zaman başka gün çekerim.
ماسی
Ben Şerif'im.
Hadi neyse.
بین هفته مالی دوید بستانه ما دانو سه بشافینه یا دا قالکی پرتقال بشافینه بلا ماسی ندونه
Şimdi bu arabamla şey düşüyor. Arabam için böyle yerler yaptım. Böyle oku yapıştırdım. Bir tane de arabam için yer yapmıştım. Lan kim almış bunları?
سرتبی بشافینه
Allah saklamışlar. Neyse.
سرتبی بلا بلا پول.
Böyle bir şeyler yap. Ya bunları kim atmış? Hiçbir yerde yok. Oğlum sadece burada var. Çünkü böyle bir yer yaptım. Bir tane de şurada var. Böyle değişik.
Şimdi de kalemmiş. Şimdi de abone olun, bildirimleri açın. Bu arada işi e, doğum günü çok güzel olacak. İstiyor heyecan heyecan e, video hem video gelmesini istiyorsanız abone olun. Zaten onu önce söyleme söyledim. Önce umutları da umutlarını da söyleyeyim bile. Bir kaynakla şu an hediyem geldi. Çok çok bekliyordunuz ama o o gün de gelmemişti.
Gel, gel haftaya çok mu
Şu an videomuz geldi koyanikle. İşte böyle şekilde. Ama pili yok olduğu için ona şey ona başka gün başka gün şey pil alıp göstereceğim ve yarın da videomu çekeceğim.
Dünya emrine cilki miyar siso cindi henem gazı tarabino gel biki ha az
Ama ama kaynakla şey annem
Dondum.
mı nene مگه tarabino وگه ریام ناکه tarabino pijamor meyer at bini قرآد هنه گم خوشن جندی ریام ناکه tarabino زمان چنه نزبین ورگم
heyecanlı olabilir ve telefonum kapanı olabilir. O yüzden şimdi videomuza başlayalım. Evet. Ama ben bunu nasıl yapacağım ki? Tornavida alayım da açayım.
ایوه ایوه جا پیجاما را گیره
Dur ya. Pil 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 pil.
ده زمان چنه نزبین ورگم
Onun tornavida diyecektim. Pil, onun yerine pil dedim ya. Neyse. Bu kumanda.
ما پاک کرینه قا نگرت من نگرت هر ما
Dondum.
Ne be?
ای دایما نگرت نکن بازی ما توکل ما دای نگرت هستا ما ترتمیز جندی چالنجی کرد دیگه.
Oğlum bu ne ya? Bak.
Yani zamanı آرام خاطر پانه صبحی حالا صبحی جر بار نگی صبحی جی پرده آدم
Bunun feneri niye açılmıyor? Dur ya.
Kanka dondum kanka dondum.
می‌گه تری اینا من نشسته صبحی
Dur. Ben bunu şeyini
Uy.
سره که پاکه تحصیل
açayım.
Aferin.
Heh, dur.
هدی بسا
Dur arkadaşlar. Biraz bekleteceğim.
نه پرده بجام میسنه
Dur biraz bekletiyorum biraz.
Var ya.
Hmm.
İşte fa öğretmen guteme ve her şey isal gutem kim götürecek ma hayno zindana çayna yani tına bilsa ama cemici inan me isal ina me ina me isal ina neyse az çok ser خیر خواهش نه
Tamam, ayarlandı. Şimdi bunun bunun tornavidasını çıkaralım. Ben çıkartıp geliyorum.
اه خدیجه مگو
Evet arkadaşlar, açıp geldim. Kumandayı da açtım. Bu piline bakalım.
باه
Şöyle bir şekilde ama bu çalışıyor.
Dondum.
Evet.
Kanka dondum.
چی میشه
Hı.
Kanka dur orada.
Buna bakalım. Kapandı.
O yaparım.
Oha dört.
Okay.
Bunun pilleri dur.
Aha. Kanka sen beni Abi yine dondum.
Tornavida nerede?
En iyisi ama kendi sağlığını
Ya bu
Uy.
kendi elinde tutacak.
şey ya.
Kimseye bakmıyor. Ben.
Yes.
Dur bir dakika. Heh, tamam.
Binane binane şey dire ege vekili dan kıştın dire hava hında sayt şağıtı dire من دست مکی شاطر من ناس که
Pilini çıkartalım. Çıktı. Oğlum bu niye çıkmıyor? Heh.
ها سوی مکی گیم Akay anası
Öbür pil kaldı, onu çıkartayım. Bu arada ben bunu çıkartırken bunu kumandayı da pilini çıkaracağım.
Günah.
Şunu da
Günah günah bu basa خودت که بگو رای خودت ابن نهیجا بکن ونکی بکن ونکی بکن مالا داما بگو مالا داما مالا مامور نگاز پشت مامور نهیجا بگو مامور yani مامور ne demek خودت نه پشت مالا مالا دید که
güzel. Çıktı. Bu arada kumanda düştü. Dur. Kamera biraz böyle olacak.
Kanka.
He tamam. Evet. Şöyle şöyle.
مثلا دلم سید اشتغل شو قیان قیان نما که آدم درم çok acıdım yani çok acıdım.
Burada da çalışması için kontrol ediyor. Bu da e, hızlı gitmesi için böyle şey yapmışlar.
Bavê daykoy yaşlı kuşkoy bine çok
Ben böyle kumandaları çok seviyorum. Ama bunu şimdi bu da kızgın yüz.
cenaze diye
Şöyle bir de arkası. Ovidi hem de bu. Ovidi.
Heft meh bû İstanbulê bû digo belki
Böyle böyle dursa bile çok güzel olur. Şimdi
Ben
ne خلاص bû ne de.
ben bunu yerine koyup geliyorum. Evet arkadaşlar koydum. Şimdi bunu şimdi öyle koyacağım. Bakın böyle şekilde. Evet arkadaşlar videoyu kapatıyorum, sonra açarım. Bye. Bye bye.
kanka ben sen. Oğlum sen ortak alana git, evet oradan git orada. Bak. Bak kanka şurada. Oğlum ne mısın?
Telefonu. Tamam, bunu ayarlayıp geleyim. Şimdi.
Bak orada orada.
Hı, tamam açıldı. Evet arkadaşlar video devam devam ediyor. Ben gerizekalı. Allah yine böyle şekilde. Böyle şeyde arabayı, arabayı da alayım. Evet, şimdi buraya koyalım. Takalım pilini. Şu an takıyorum. Pil arabayı da ay şey kumandayı da takacağım, kafam uçtu. Böyle. Şimdi açalım. Evet. Allah. Ne bu? Oğlum kumandayı kim basıyor? Burayı da bağlayayım.
Amcamın oğlu. Malı büyüklüğü perakende geçti.
Hı. Tamam bağlayayım. Dur.
Kanka öldürme tamam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne haber Metehan? İyidir abi, senden?
Tamam, kumandayı da takayım. Arkadaşlar, burada size bir çok iyi haberim var. De onu şey yapayım da.
Duyuyor musun?
Teşekkürler.
Ben bakmıyorum ama iyi akşamlar.
Allah. Ben de hemen çalışmaya başladı ha. Bu arada bu gidiyor mu anlamıyorum. Bir de bu bunu şey çalışmasını bilmiyordum ve bu hesabım e, silindi.
Kaç burada, gel gel.
Yani kendisinden silindi bu. Evet, kaybetti. Ulan ya nasıl gidiyor lan bu? Allah. Yeni pil mi taktık? Ben yeni pil takmadım ki normal. Ve bitmiş. Bir göstereyim bir.
Çocuklar tanıyor musun?
Oğlum ekran.
Hayır.
Heh. Şöyle göstereyim, kamerada görsün. Evet, düşürdü.
Tanımıyorum.
Şimdi kumandayı alayım.
Sürekli sana bakıyor.
Kanka ne olmuş?
Ha, farkında değilim.
Allah. Oğlum nereye gidiyor ya? Ay, ay, telefon seni görmüyor. Gel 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 dur. Gel. Çok güzel lan. Oğlum ayaklarını çekiyor.
Tabii
Ben çekeceğim.
O zaman gelmiş tabii.
Evet. Oğlum.
Her şey
Çok memnun oldum.
Allah.
Çok memnun oldum. Şahane bir iş yapıyorsunuz. Tebrik ederim. Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Öyle çekme. Şöyle çekeceksin.
Tanıştırayım Görkem bana bilgi verdi.
Çok memnun oldum.
Ben de.
<laughs>
Masum. Masum.
Anne bu hemen hızlandı.
Kanka kesin şu. Kanka pembeli kesin çünkü donuyor. Aa o kanka galiba. Ay kanka daha başlamadı, gel buraya. Tamam geliyorum.
Oğlum. Orada bir...
Eve.
Tamam, videomuz yeterlidir.
Eve. Kanka eve.
Şimdi düğmeyi kapatalım.
Eve.
Tamam arkadaşlar.
Kanka, de, kanka değmedi, yemin ederim ki değmedi.
Videomuz bu kadardı. Abone olun, bildirimleri açın. Bay bay.